Haklı değil mi yani?
Haklı tabii ki çocuk ya.
Haklı yani, bu nedir Ayşe sen ya?
Yüzüğü de biz kestik ya.
Hayırdır ya?
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında şok üstüne şok olaylar yaşanmaya devam ediyor. Hasan en sonunda Ayşe'yi terk edip gitmişti ve nişanda yüzüğü atan Hasan artık Ayşe ile bir daha konuşmayacağını açıklamıştı ve Ayşe de bunu sonuna kadar hak ediyordu. Çünkü ben Hasan'la evleneceğim, nişan yapacağım diyen Ayşe o gün geldiğinde ben Ali'yi seviyorum ve Ali yakında kollarıma gelecek ve ben onu üç yıl boyunca bekleyeceğim ve üç yıl Hasan'la evlenmeyeceğiz. Sadece nişanlı olarak kalacağız dedi ve Hasan buna ne kadar bozulsa da sonuçta Ayşe'nin Ayşe'ye düşkünlüğünü çok iyi biliyordu ve bunu da kullanmak istemiyordu. Yani Hasan ben beklerim sorun yok derken içi içini yiyordu. Çünkü Ayşe'si onu sevmiyor, sadece Ali'yi bekliyordu. Ve Ali ise bunlardan habersiz yeni karısıyla gününü gün ediyor ve mutlu şekilde yaşıyordu. Ayşe ise çocuklarının babasının döneceğini, umudunu hiç kaybetmezken Hasan'a da umut verip onu kalbini incitmişti. Ve Hasan ise adeta yüzüğü attı ve Ayşe'yi terk edip stüdyodan çıktı ve Konya'ya doğru yola çıktı. Ayşe ise ben gidip Ali'yi bulacağım ve Ali'den af dileyeceğim deyip otobüse binip Konya'nın Konya'da Ali'nin yanına doğru gitti. Ve peki Ali Ayşe'yi kabul edecek mi? Yani yeni evlendiği karısından Ayşe için ayrılacak mı? Hiç sanmıyorum. Ayşe boş boş sadece hayaller kuruyor ve Hasan'ı da elinden kaçıran Ayşe şimdi neler yapacak? Bu bilinmez arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın.